Sen
Sahtekar.
Kardeşim ya ne sahtekar be, ekmek paramıza bakıyoruz. Niye
Ne ekmek parası? Biz de ekmek yemek için uğraşıyoruz. Adamları niye aç bırakıyorsun sen?
Tamam, ara beni. Diyorsun ki alo alo Bao Bey getir, burada mısınız beyefendi? Buradayım evet. Adresimiz burası, lütfen getirir misiniz bir şeyler? Hemen getireyim ben de. Niye caz yapıyorum burada?
Los Santos yemek sepeti misin sen pezevenk?
Bin ya.
Geri zekalı ya.
Giydiğin kıyafete bak, bir motora biniyorsun ya.
Lan şort var altında.
Sus lan.
Aa!
Motor motora biner mi ya?
Bunu dedim bitti. Bitti, sana bundan sonra abi demiyorum.
Ver kapıyı kapat, kırmayayım çeneni.
Kafanı gözünü yararım senin ha.
Abi demiyorum bundan sonra. Artık senin ismin Efecan.
Amını sikerim senin ha. Ne oldu lan manitanın yanında?
Hey hey adamım he. Sakin olmayı denemelisin ha. Pislik.
Hiç arabadan inmeyeceğim bir şey.
Muavin var lan burada. Oç.
Ne güzel dövecektin.
Gerçekten şu an çok korkuyorum.
Aptal piç. Öyle kaçar.
Aaaa! Ama sıkıntı yok.
İşte erkek.
Kendi işimin patronuyum diyelim ya.
Anladım anladım.
Ne güzel. Ben de muavinim.
Ha ne güzel. Bu aralar hep böyle denk geliyorum.
Muavin misin sen?
Muavinim.
Aynen buraya girdim mi <laughs> ben çıkamam.
Efecan, bir çıksana.
Ya. Açar mısın kapıyı bırak.
Ben gözümü kapattım.
Ne yapıyorsunuz? Şu kapıyı açın. Hira!
Dur dur.
Hira koş, kankanı sikiyor.
Ya senin o...
Hayır tamam.
Ben bir şey demedim, ben bir şey demedim ya.
tamam, Seviyeyi düşürmeyin.
Seviyeyi düşürmedim ya.
Neyse. Oğlum adam gibi bir şey.
Ah be abim be.
Hemen koyayım. Beni gene Allah kötü yola ittiriyor vallahi. Ben tövbe ettiydim vallahi. Namaza başladıydım.
Evet
Oruç bile tutuyordum.
Niye bıraktın?
İşte moralim çok bozuldu.
Allah Allah.
Tabii moralim bozulunca o çekiyor ya. Oruç da tutamıyorum o yüzden.
Ama Bahattin dayı olmaz. Bu sana yakışmaz.
Haklısın.
Bu otel neredeydi amına koyayım ya? Soldan.
İleride ileride. Evet soldan ileride.
Sen şimdi acilen 31'i bırakmalısın.
Evet o da öyle doğru.
Suratına.
Ki amına karı şapalığa vurdu vallahi.
Alo.
Dayı.
Ne yaptı? Götünü falan mı cırmaya çalıştı büyük ihtimalle.
Atar yapma sikerim belanı.
Ne biçim konuşuyorsun lan, taksi çağırdık.
Tamam sakin ol. Taksi gelecek.
Tamam.
Nereden geldiğini sana mı soracağız oçum?
Hasbinallah, deli misin kardeşim ya, bak taksi çağırıyorum sen güzel.
Deliyim ulan!
Müşteri mi? Ya kapat lan telefonu. Getir
Bağırma lan milletin içinde.
Getir lan beni oraya.
Neredesin lan sen? Neredesin oğlum sen?
Lan seni.
Neredesin oğlum?
Daha attığım konumda bekliyorum.
Nerede konum attın lan?
Sinirlendirdin ya. Abi mesajına baksana yanımda.
Güzel konsept.
Benim de sana Ben de sana bir şey
Hey ya oğlum. birbirinizi ittirip kaktırmayın artık. Onu zaten vermemiş miydi? Sen bugün öyle dedin.
Ağzına sıçarım senin. Benim Burak'a verebileceğim tek şey gönlüm olur.
Tamam.
Onu da o hak etmez.
Ben de sana bir omuz verdim. İstersen başını koyarsın, istersen bacaklarını. Tercihini sen yap.
Hanımefendi merhaba, hoş geldiniz. Beyefendi merhaba.
Abi az önce birisi önümde su içince fark ettim.
Getir uygulamasını kullandınız mı?
Anam sikiliyor koç.
Ne oldu lan?
Abi benim çok acil su içmem lazım.
Tamam su vereyim ama tanesi 150 dolar.
Tamam.
Anasını amı.
Veriyorum.
Gönüllü siktireceğim kendimi mecbur, ver abi.
Kaç tane istiyorsun?
2.
Ne tarafa gidiyorsun oğlum?
Abi o zaman mango.
Mango tamam.
Al, al kardeşim. Amına koydum, iki tanesi 300 yapar.
Tamam hadi bizden olsun Bahattin dayı.
İyi tamam hadi tamam bizden olsun.
Kim?
Yan odamı tutmuş bir der gece çekiçle duvara vuruyorum anlasın ciddiyetimi diye. Bir gün şey dedi bana. Dedi sen de her gün dedi çivi mi çakıyorsun duvara dedi.
Allah Allah.
He. Hayırdır dedim, çivi olasın mı geldi?
Anam dur canım arıyor vallahi arıyor. Alo. Dur canım söyle. Hayatımın başrolü söyle canım. Durcan. Durcan kadınları ne yapayım? Durcan yanımda kimse yok. Kimse var da kadın değil. Durcan.
Ay.
Hayatım kardeşim Durcan açıklayayım bir saniye hayatım.
<laughs>
Onlar kadın değil aslında. Ses çıkarıyor. I love you. Ben yardım etmiyorum kimse. Durcan. Allah Allah benim niye belam veriyor Durcan? Sürekli benim niye belam veriyor Durcan?
Çok iyisin. Muhteşemsin.
Işığı kapatır mısın?
Araçta kaç adet pedal vardır? Burak sus sen.
3 tane vardır. Gaz, fren, şanzıman, sensiz halim duman. <laughs> Espri yaptım.
Siktir gitsene buradan.
Senin ben ananı s**.
Hiç unutamayacağım bir teklifim var.
Hadi bakalım.
Senin uçak biletini alayım, sen ülkene geri dön.
Ülkem nere benim? Los Angeles'ıyım ben adam.
Hey adam hey.
Sen Trabzon'a geri dön.
Efendim abi.
Trabzon'un amına koyayım.
Efendim?
Ben babamın da amına koyayım.
Lan ne diyorsun amına koydum seni.
Ne yapayım abi öyle sen ne yapıyorsun?
Yok. Babamın da amına koyayım. Hepsinin amına koyayım.
Ne abi?
Beni diye.
Kim götten memnun kaldın mı? Bunu en anlamlı sana soruyorum bugüne kadar.
Yani götten memnun kalacak kişi sensin abi. <laughs>
Ne diyor oğlum bu sana Burak? Yürek yemiş.
Çok güzel ama. Hayır çok güzel ama.
Yok yok, kucakta olan benim ya.
Ha.